Gübreli toprakla beraber gübre şeyler, kılcal kökleri yatıracak.
Buradan kökleri yatıracak.
Buradan gelecek. Buradan yapılıyor. Destekle birlikte bağlar yukarı çıkar.
altmış yıl önce bu ağaçlar
Peki o zaman buralar tabii toprak hem suyu çekiyor hem nefes alabiliyor ağaç. Fakat daha sonra buraya asfalt gelince e, e, ağaç boğulmuş, nefes alamamış. Yani öyle düşünün, bir canlı nefes alamıyor. Bir de bu ağaçlar
Şu vaziyete getirmiş başkanım. Bak e, burayı patlatmış. Asfaltı bu vaziyete getirmiş.
şimdi
Ağacın kökü burayı patlatmış.
Evet.
patlat
Evet.
Buradan gelen nefes asfaltta da vücut bulacak yani.
buradan devam edecek. Çünkü alttan başlayan bu sarı boru yürüyecek, devam edecek. Kökü bulacak, köke kadar gidecek.
Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim. Burada daha çok ağaç yoğunlayacaktı. Daha zor, daha yoğun herhalde. Ama altmış yıllık ömrü olan ağaçları hep birlikte kurtarıyoruz burada. Artık asfalt da yapsam, diğer altyapı da gelse daha uzun ömürlü bir iş olsun. Teşekkür ederim.
Burası Kartal'da Dragos dediğimiz bir bölge. Ee, gördüğünüz gibi yoğun e, fıstık çam ağaçlarıyla dolu. Ee, bu fıstık çam ağaçları yaklaşık elli altmış yıl önce buraya dikilmiş. Kentleşmeyle birlikte yapılan asfaltlarla ağaçlar nefes alamaz duruma gelmiş. Ve bir süre sonra nefese, nefes almak ve su, suya ihtiyaç duymuş. Bu nedenle asfaltı patlatarak burada araç trafiğini de tehlikeli duruma düşürüp bir durum oluşmuş. Çam ağacının Gördüğünüz gibi etrafında e, açarak bir e, sarı helezon bir nefes borusu koyuyoruz buraya. E, helezon boru aynı zamanda içinde delikleri olan su geçiren, hava geçiren bir sistem. Köklere su, e, suyu ulaştırabileceğiz, havayı ulaştırabileceğiz. E, üç yüze yakın ağaç, ağaçlı bu bypass yaptık, nefes borusu taktık. Yaklaşık sekiz kilometrelik bir e, kaldırım ve dört e, kilometrelik de bir asfalt yol yapmış olacağız.
İsmim Feyhan Bumin. Ee, İstanbul'da Ankara Evleri Konut Yapı Kooperatifi ki bu Dragos'u kuran, oluşturan kooperatiftir. bin dokuz yüz kırkta kurulmuştur. Onun yönetim kurulu başkanıyım. Gördüğünüz gibi bütün bu ağaçlar bin dokuz yüz kırktan başlayarak o zamanki kooperatif büyüklerimiz tarafından dikilmiş. Hepsi aynı çapta, sıralı, insan eliyle yapılmış dikimler bunlar. Uzun e, yıllarca biz bunlara baktık, büyümelerini sağladık ama artık ağaçlar olgunluk çağlarına erişince kökleri yolları kabartmaya, yollarda tümsekler oluşturmaya başladı. Bu konuyla ilgili Kartal Belediyesi'ne yaptığımız müracaat, buranın ikinci derece sit alanı olması nedeniyle e, Tabiat Varlıkları Yüksek Kurulu'nun onayıyla ve e, İl Çevre Müdürlüğü'nün onayıyla yapılabilecek bir inşaattı. Detaylı çalışmalar yaptılar. Bunun teknik anlamda ve idari anlamda problemleri çözdüler. Şu anda da çok e, detaylı ve özenli bir çalışma yürütüyorlar. E, yerel, noktasal problemleri sakinlerle koordinasyon içinde çözerek güzel bir hizmet üretiliyor. Müteşekkiriz.